Evet sevgili dostlar, şimdi de bizim en önemli e, emektarımız, maçların kontrolünü, e, bütün takımların e, sevdiği abimiz, e, saha komiserimiz Alican abiyle birlikteyiz. Alican abi, ilk yarı son haftasına girdik. İlk yarıyı bitiriyoruz Elit Master Lig'de. Maçlarla ilgili, olan maçlarla ilgili ne düşünüyorsun? E, ve takımlara buradan e, ne söylemek istersin genel anlamda?
Şimdi bu sene itibariyle ben bu sene itibariyle e, hiç memnun değilim. Şöyle ki geçen seneyle bu sene arasında çok büyük bir fark var. Bu sene bilmiyorum virüsten midir nedir? İnsanlarımızda bir asabilik var. Bir hırçınlık var. Birbirlerine karşı saygıyı bazen unutuyorlar. Bu yönden çok rahatsızım, huzursuzum. Ben
Bunu son e, ülkemizin durumuna mı bağlayalım Alican abi?
onu şimdi biz ülkemizin durumuna bağlıyoruz.
Koronadan çıkan.
Koronadan dolayı biz tahmin ediyorum.
Evet.
Onun için e, kardeşlerimize de ona, ona göre hoşgörülü davranıyoruz.
Evet.
Onların da bize karşı, hakemlere karşı hoşgörülü davranmalarını tavsiye ediyorum.
Yani biz gerektiği kadar tolere ediyoruz aslında ama hakikaten ipin ucunu kaçıran çok oyuncular var.
Evet. Var, maalesef var.
Onlara da gereken cezaları veriyoruz Elit Master Lig olarak.
Evet, evet.
Son bir mesajını var mı e, bizlere, Elit Master Lig yönetimine, takımlara?
Elit, e, Erkan Soyyiğit'in başkanlığındaki Elit Masterlar Ligi şu anda başarılı gidiyor. Diğer liglere göre çok iyi, çok başarılı. Biz de Erkan Bey'e layık olmaya çalışıyoruz. Bir görev, federasyon görevlisi olarak. Benim arkadaşlara, takımlara ricam birbir, birbirimize karşı daha fazla saygılı olalım. Birbirimizi incitmemeye gayret edelim. Herkese başarılar diliyorum. Hepinizi seviyorum.
Çok teşekkür ederim Alican abicim. Sağ olasın.